Belediye Kütahyaspor sahasında mutlak 3 puan parolasıyla sahaya çıkacak. Mavi lacivertliler hazırlıklarını tamamladı. Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig 1. Grupta mücadele eden Belediye Kütahyaspor, ligin 23. haftasında evinde Artvin Hopaspor'u ağırlayacak. Mavi lacivertliler maç için hazırlıklarını tamamlayarak kampa girdi. Belediye Kütahyaspor'da Enes Nalbantoğlu, Muhammed Enes Gök, Ali Mert Işık sakatlıkları, Muhammed Arslantaş ise kart cezası nedeniyle maçta forma giyemeyecek. Mavi lacivertlilerde uzun zamandır tedavisi süren Anıl Gir ve Alihan Aydın da takımla çalışmalara başladı. Öte yandan Belediye Kütahyaspor'u Türkiye Futbol Federasyonu'ndan sevindirici haber geldi. Gördüğü kırmızı kart sonrası 3 maç men cezası alan Muhammed Arslantaş'ın cezası 2 maça indirildi.